Tam tam usta. Merhaba arkadaşlar. Bugün Barbie'nin evindeyim ve onun bisikletini tamir ediyorum.
Seni yakalayacağım. Öyle mi? Sana bunlar yetmez. Hadi gel de şimdi yakala bakalım.
Buradan çıkmam lazım. Hemen araba moduna dönüşüp peşine düşmeliyim. Olmuyor. Hay aksi. Olmuyor. Dönüşemiyorum. Olmuyor, bir türlü dönüşemiyorum. Tam tam ustaya haber vermem lazım.
Evet Barbie, bisikletin hazır.
Tam tam usta, Tam tam usta.
Teşekkürler Tam tam usta.
Dinliyorum.
Tam tam usta, ormanda savaştım. Yeşiltepe'nin oradayım. Çok zor durumdayım. Yetiş, yardımına ihtiyacım var.
Bumblebee sensin değil mi?
Evet.
Tamam, hemen geliyorum o zaman.
Ah, olmuyor. Ah, ah.
Hey, neler olmuş burada?
Galvatron bu kütükleri üzerime yuvarladı. Altından zor çıktım. Ama şimdi arabaya dönüşemiyorum. Ah, ah.
Dur dur dur, zorlama mekanizmayı. Ben şimdi bakacağım. Mekanizma kontrolü için bu cihazı bağlıyorum. Evet, sanırım mekanizmanın içerisine bir şeyler sıkışmış. Gel bakalım Bumblebee. Bak buralarda kütük parçaları var. Evet, bak bunlar senin dönüşmene engel oluyorlar. Burada da var bir tane. Burada da bir tane var. Bumblebee, bak burada da zorlayan bir parça var. Aa, işte burada.
Bir de şimdi deneyeceğim.
İşte kusursuz bir şekilde dönüşüm tamamlandı.
Teşekkürler Tam Tam Usta. Hemen peşine düşmeliyim.
Evet çocuklar, buraya gelmeden önce ben kimin bisikletini tamir ediyordum? Lütfen yorumlara yazın. Hoşça kalın.